E3 2018'de bizi tam tamına 70 oyun bekliyor olabilir. Tam emin değiliz biz de olup olamayacağından yani.
Ben de bilmiyorum.
Kesinler var, kesin olmayanlar var. Bugün sizlere bu 70 oyunun ne oyunlar olduğunu söyleyeceğiz. Hangi firma hangi oyunu gösterecek, hangi firma hangi oyunu gösterebilir, onun üzerine konuşacağız. Hazırsanız başlayacağız. Ancak önce şu anda ekranda görüyorsunuz konferans saatleri ve bizim canlı yayın saatlerimiz var ekranda. Canlı yayın cumartesi, pazar, pazartesi, geceleri, gündüzleri her saat olacağız. Uzun yayınlar olacak. Geçen sene yaptığımızdan daha tatlı şeyler yapmayı planlıyoruz. Birkaç sürprizlerimiz de olacak. Onları da söyleyeceğiz.
Tatlı sürprizler var galiba.
Tatlı tuzlu her türlü sürprizimiz olacak. Söyleyeceğiz onları da sizlere ne olacağını. Şimdi Bethesda ile başlayalım. İlk olarak iki gruba ayırdık oyunları. Bir, söylentiler, iki, onaylananlar. Bethesda ile başlıyoruz. Bethesda'dan söylenti olarak görme beklediklerimizden bir tanesi Elder Scrolls 6.
Evet. Çok büyük bir söylenti.
Yani kesinliği yok henüz. Çok büyük bir söylenti ama
Büyük bir oyunun devamını en azından yapacağını biliyoruz.
evet, ne olup ne biteceğini biliyoruz. Starfield diye bir isim dolaşıyor keza aynı şekilde. Starfield'da yeni bilim kurgu RPG'ler olabilir deniliyor. Yani ben ikisini aynı anda göstereceklerini zannetmiyorum. Ama yani Elder Scrolls 6 veya Starfield denilen bilim kurgu oyunlarından bir tanesi gelecektir diye tahmin ediyorum.
Ya ben Elder Scrolls'un geleceğini zannetmiyorum artık.
Ben de zannetmiyorum.
Zaten Fallout'u
<laughs> Yani Fallout'u artık duyurdular yani.
duyurdular bayağı.
Fallout'un nasıl bir şey olacağını da konuşacağız. Doom 2 sürprizlerden bir tanesi Bethesda'da. Yani Doom 2 gösterirler mi? Ben gene çok sıcak bakmıyorum ama olası gözüküyor.
Ekipten biri böyle bir imalı bir cümle kurmuştu. O yüzden böyle bir söylenti çıkmıştı. Yani ihtimal olarak var çünkü Bethesda'nın bayağı oyun duyuracağı söyleniyor.
En uzun konferansımız olacak dedi yapacağımız. Bakalım ne kadar sürecek, neler gösterecekler bilmiyoruz. Mini konferanslardan Square Enix var. Square Enix'in de söylenti oyunlar arasında Just Cause 4, The Avengers projesi. Avengers projesinin ben açıkçası gözükeceğine dair içimde böyle bir şey var sanki.
Ya artık paylaşacaklardır zaten, hani şu
Bayağıdır yapılıyor.
Değil mi yani?
Infinity War'un da gazıyla
Evet.
Evet. Yani sinema filmlerini falan kaçırmaması lazım şu anki mevzuları.
beraber yürümek isteyeceklerdir. Aynen öyle.
Yani nasıl bir şey olacak bilmiyorum ama zaten daha önce böyle ufak bir teaser paylaşmışlardı. Artık zamanı geldi Square Enix, göstermenin tam sırası. Final Fantasy 7 deniliyor. Ben pek beklemiyorum Final Fantasy 7 ile alakalı. Belki ufak bir teaser belki.
Evet. Bu arada Final Fantasy 7'den de yakın zamanda yeni bir görsel falan da sızmış.
Evet.
Hani çalışmalar devam ediyor. Belki bir sürpriz gösterebilirler ama ben de zannetmiyorum.
Yani biz zaten geliştirme aşamasında bir hani bir şeyler olmuştu, bir şeyler dönmüştü.
Evet.
Dolayısıyla hiç özellikle ben de beklemiyorum.
Bir de Square Enix'in People Can Fly ile yaptığı bir shooter oyunu var. Ne oldu tam böyle hani belli değil.
Evet.
Gösterirler mi göstermezler mi bilmiyorum. Ama hani güzel bir shooter oyunu olacağına dair böyle sinyaller vermişlerdi. Bizim böyle hani sevebileceğimiz tarzda bir şey olacağına dair. O çıkar mı belli değil. Ubisoft tarafındaysa evet işte Ubisoft tarafındaysa işler biraz kızışıyor.
<laughs>
Bir, Splinter Cell. Artık söylenti olmanın ötesine geçti. Ben de küçük kuşlar kulağıma fısıldadı diyeyim, sizi burada hype'layayım.
Bence olacak.
<laughs> Bazı başka kaynaklardan da Splinter Cell'in gözükeceğine dair olumlu şeyler Alıyorum, hissediyorum yani, izdivaç gibi oldu.
Güzel.
Bir elektrik geliyor <laughs> Splinter Cell'den bana. Öyle bir durum var. Bununla beraber aynı elektrik bir oyun içinde daha var. O da söylenti şu an, sürpriz. Watch Dogs 3.
O da bence kesin olacak.
Evet.
Çünkü onunla ilgili de bayağı Twitter'da resmi hesaplardan bir şeyler döndü.
Bayağı bir şey döndü. Zaten daha önce yapıldığı Ubisoft'un kendi yapay zekası tarafından eskaza duyurulmuştu. Ama gösterip gösterilmeyeceği belli değil. Bunlarla beraber yeni Assassin's Creed duyurulur mu? Ben pek ihtimal vermiyorum. Bu kadar beklenen oyunun gözükmesi biraz fazla geldi bana açıkçası.
Evet.
Son olarak da çok ufak bir ihtimal ki ben hiç ihtimal vermiyorum ama gene adı geçiyor.
Yok.
Gene söylentilerde var. Prince of Persia. Bu yani...
Çıkana kadar söylentisi de olacak onun yani.
Burada normalde ilk yapan adamın bayağı uğraştığını biliyoruz tekrar diriltmek için ama Ubisoft hani net bir şey söylemedi ama bir söylenti vardı.
Bir söylenti var. Söylenti zaten E3 döneminde devamlı olur. Bu 3 söylenti arasından ben Assassin's Creed'le Prince of Persia'yı bu sene görmeyeceğiz gibi hissediyorum. Diğerlerine ama yüksek ihtimalle bakıyorum. Electronic Arts fuarlar arasında en az beklediğim fuarlardan bir tanesi. Yeni Star Wars oyunu yapıyorlar. Başında da God of War 3'ün yönetmeni var. Steve Agmustin mıydı?
Evet.
Neydi ismini unuttum şimdi.
Aynen. Çok da farklı bir oyun olacağı söyleniyor. Star Wars evreninde daha işlenmemiş, daha farklı yönleri ele alacak bir oyun olacakmış.
Ben onlara ok canım demek istiyorum şu anda. Daha önce de bir sürü şey gösterdiler. Yapım arkası, kamera arkası bilmem ne diye.
Ama adamlar ne desin şimdi? Güzel olması için güzel güzel olacak, çok güzel olacak diyecekler.
Herhalde öyle diyecek de ben de cevabımı veriyorum işte. Göster de görelim kardeşim o zaman. Yani ben gene ufak bir ihtimal olarak görüyorum bunu ama o kadar senedir Star Wars oyunu çıkacak diye geyiği oldu ki iptal edilen oyun oldu, yeniden yapmaya başladılar falan. Yani artık insanlar hakikaten de bir şeyler görmek istiyor.
Evet, kesinlikle.
Görsek bile şey diye düşünüyorum. Çok tatmin edici bir şey görmeyeceğiz. Yani ufak bir teaser görürüz en fazla. Hani böyle oynanış videosuymuş bilmem neymiş falan. Çok ihtimal vermiyorum açıkçası.
Ya full onu gösterseler bile ben zaten yani çok tatmin edici bir şey geleceğini genel olarak düşünmüyorum ya oyun
Ben oradan bir
Evet, ben
olarak da.
sürpriz bekliyorum ya.
Electronic Arts'tan bir de sürpriz bir şey bekliyorum. A Way Out tarzı böyle desteklediği oyunlar var ya, finansal olarak destek
Ha.
Ha, Originals.
verdiği, birebir geliştirmediği, evet. Mesela geçen sene de öyle oyunlar çıkmıştı.
Evet.
Bu sene de mutlaka güzel bir şeyler görürüz.
Doğru. F falan vardı mesela bir öncekinde hatta hakikaten.
Evet. A Way Out işte keza vardı yani.
Aynen.
Ki A Way Out yapan adam belki yeni oyunu da bir noktada çıkar.
Vardı.
O da başladım diyordu çünkü yapmaya.
Evet, o da olabilir.
Biraz sürpriz olur ama bakalım. Microsoft tarafında bu sene Microsoft 2 saat uzunluğunda konferans yapacak. Artık yani Microsoft zamanı, tam zamanı şimdi.
Yani şov yapması lazım. Onu bekliyoruz.
Kıps. Fenerler anladı. <laughs> Mesaj gönderiyorum buradan. Neyse. Bunu sonra konuşuruz. Microsoft'ta <laughs> Gears of War 5. Yani 5 diyorlar ama Gears of War 5 diye çıkacağını zannetmiyorum ben onun. Bir Gears of War gözükebileceği söyleniyor. Forza Horizon 4 aslında ağızlarından bayağı kaçırdılar. Xbox'ın İspanya müdürü ağzından kaçırdığı gibi bir şey Forza Horizon 4'ü.
Doğru. Evet.
O yüzden artık o kesin gözüyle baktığımız oyunlardan biri ki şaşırtmaz da gelmesi. Zaten bekleniyordu.
Ya zaten devam eden bir seri.
Evet. Halo'nun devam oyunu bekleniyor. Ama Halo ile Gears of War aynı anda gösterirler mi? Bence şaşırtmaz göstermesi ama ben ikisinden biri olacağı yönünde düşünüyorum. Yani ikisi de aynı anda olmaz diye düşünüyorum Halo ile Gears of War'ın.
Yani mantıklı ikisinin aynı anda olmaması ama olabilir de hani daha önceki
Ya
Olsa da vur abi vur.
eksikliği. Kimse hayır demez yani.
evet, aynen
Aynen.
Masaya Vur yani, anladın sen onu.
öyle.
Vur abi, ne olacak ya, herkes bekliyor.
Ya başka bir sene olsa ben de mantıklı değil derdim ama ya şu an ihtiyacı var. Ya gerekiyorsa yani arka arkaya çıkması gerekiyor oyunların falan yani
Evet.
Ya evet yani.
hani.
Yani şu konsolun gücünün tadına varacaksak senin oyunlarınla varalım.
Evet.
Evet.
Evet abi, göster bize oyunları ya. Crackdown 3.
Evet, o <laughs> çok önemli
Lütfen çıkmasın.
<chuckles>
değil.
Lütfen çıkmasın, söylenti.
Ya kesin bir şey görürüz onunla alakalı yani zaten de.
Evet, çok bir beklentimiz yok yani.
Yeni bir Japon oyunu geleceği söyleniyor ama bu tabii ileride konuşacağımız oyunlardan biri de olabilir. Başka bir şey de olabilir. From Software'dan olabilir, Capcom'dan bir oyun olabilir, bambaşka firmadan olabilir.
Evet. RPG de olabilir. Geçmişte Final Fantasy'yi yaratan abiyle oyunları vardı. Hironobu Sakaguchi.
Ha, kendi markalarına ait bir şey de olabilir diyorsun yani.
Yani Xbox'ta yayınlanacak yeni bir RPG de olabilir.
Yani mesela zamanında Scalebound işte çıkacaktı, iptal oldu ondan sonra şey için RPG aksiyon döneminde bir oyun iptal oldu.
Evet.
Başka bir şey belki yapıyorlardır yerine. Ve Fable deniliyor. Yeni bir Fable. Bak bu da heyecan verici şeylerden bir tanesi.
Evet.
Fable bayağıdır ses soluğu çıkmayan markalardan biri, aslında Microsoft için de önemli bir marka.
Evet, bununla ilgili de ciddi söylentiler çıktı.
Kesinlikle.
Hani olma ihtimali yüksek.
Tunca bizim Ankara şubemiz gibi olmadı mı?
<laughs>
Sanki hani oraya bağlanıyoruz. Evet Tunca, evet şu anda Fable ile ilgili yüksek söylentilerimiz var.
Evet, şu anda Fable'ı geliştiren Ahmet Bey yanımda.
<laughs>
Ahmet Bey, neler söyleyeceksin?
Geliştiriyoruz.
Harika bir oyun oldu. Gel.
<laughs> Take-Two adını anmadan geçmememiz gereken firmalardan bir tanesi ama E3'te yeni oyun göstermeyeceğiz dedi kendileri. E3'te yeni oyun göstermemek demek hiç duyurulmadıkları oyunları duyurmayacaklar mı demek? Yoksa duyurduklarımızı gösteririz ama yeni bir şey duyurmayacağız mı demek? Hiçbir şey mi?
Ya da biz göstermeyeceğiz, başkalarında mı gözükecek?
Evet. <laughs> Yani orada Take-Two biraz havadan konuştu.
Yani
Onlardan da Red Dead Redemption 2 zaten halihazırda çıkacak bir oyun. Belki bir ihtimal bir yerlerde görürüz diye bekliyoruz.
Evet. Onu muhtemelen evet. Büyük konferanslardan birinde kesin göreceğiz ama hangisini görürüz ben kestiremiyorum hala yani.
Ya Sony daha yakın geliyor.
Bana da öyle geliyor ama belli de olmaz.
Yani
Sonuçta ikisi de Amerikan firması. Hani Microsoft'ta şeyde Take-Two'da bir şekilde araya girmiş falan filan olabilirler mi?
olabilir.
Ya en heyecan verici galiba Take-Two tarafında o var. Ya bir de bu arada şey Borderlands 3'ü %90 görmeyeceğiz ya. Yani çünkü bir ara gaza geldik.
Bence de öyle.
Hani böyle bir o mu geliyor vesaire falan diye. Sonra işte araya başka bir şeyler karıştı bilmem ne. En sonunda kendileri de yok hayır. Doğrudan doğruya Borderlands 3 olmayacak dediler mi hatırlamıyorum ama.
Yok, Borderlands geliştiriliyor, onu söylediler.
Yok yok geliştiriliyor. O çok net. Onu biliyoruz.
Ha E3'te olmayacak yani.
Evet, bu E3'te görmeyeceğimizi.
Ben de görmeyeceğiz diyorum. BioShock var mesela. O da ufak bir ihtimal. Yani geliştirildiği söyleniliyor.
evet, o da bence düşük bir ihtimal.
Çok evet.
E3'te görme şansımız en azından.
Yok, o kadar uçmayalım yani zaten.
Ya bir daha yani bir BioShock, yeni bir BioShock oyunu 4 olarak mı gelir ya da işte hani ana şeyin içerisinde mi olur çok emin değilim yani.
Ya kod adı 4 yani.
Ya BioShock gelir kesin de 4 olarak gelmez tabii canım.
Sanki Infinite'le beraber bitirdiler ve hani sona erdi diye biliyorum ben soruyu.
<laughs>
Hayır, geliştiren ekibin ha gerçi doğru tabii isim haklarından ama
Orhuncuğum, altın yumurt... Bak şimdi özel söylüyorum. Altın yumurtlayan hiçbir tavuk öldürülmüyor muydu? Ne oluyordu?
yani kesilmiyordu.
Kesilmiyor muydu? <laughs> Kesilmez. Hiçbir şey bitmez. Ona bakarsan bir sürü şey.
Yani.
Mesela Uncharted falan da kesin bitti diyorlardı. Bitmez. God of War da kesin bitmişti bir aralar. <laughs> Bitmiyor. Hiçbir şey bitmiyor. Tomb Raider mesela 50 kere bitmişti. Bitmiyor.
Ne baştan başlattılar mesela. Ya öyle bir şey belki gelebilir. BioShock üzerine ha tabii eyvallah.
Öyle bir şey olur zaten. Ya tabii canım, 4'te hikaye devam etmez. O evrende geçen bambaşka bir şey olur diye tahmin ediyorum.
Evet, yani çünkü yani kendi içerisinde döngüyü tamamladığında dair çok net bir şey söylemişlerdi yani.
Tabii tabii. Bence de. Bitti oradaki hikaye bitti. Yeni hikayeler olacak artık. Capcom tarafı benim heyecan duyduğum aslında sürpriz firmalardan bir tanesi daha. Neden? Dragon's Dogma 2 ihtimali var çıkabilecek piyasaya. Ben ilk Dragon's Dogma'yı sevmiştim ama bu save ve checkpoint sisteminin Allah belasını versinlik olması beni biraz soğutmuştu. Devil May Cry'ı en çok merak ettiğim yapımlardan biri.
Bence en yüksek ihtimalle bu söylentilerde.
Bence Devil May Cry, kesinlikle Devil May Cry'ı bekliyorum ya.
Çok uzun süredir söylentileri var zaten.
Evet. Bir de yani çıktı şimdi remastered'ları bilmem neleri falan önceki oyunların. Yani tam zamanı şu anda gelmesinin ki bence duyuracaklar onu bir yerde de. Resident Evil 2 Remake olabilmesi yüksek ihtimallerden bir tanesi. Çünkü o da yapılan oyunlardan biri. Neden göstermeyesin ki madem yapıyorsun?
Evet, hatta belki Sony de gösterebilirler. Çünkü genelde geçmişte görüyorduk. Hani şimdi bir zamanlar hep Sony'de oynadığımız oyunu belki yine burada gösteren. Exclusive olmasa da E3 exclusive olabilir.
Gösterebilir. Yeni bir IP olma ihtimali var. Yani Capcom'un daha önce hiç duyurmadığı yeni bir oyun da olabilir. Yani Capcom iki tane büyük oyuna katılacağız dedi aslında. Bu dördünü de görmeyeceğiz. Bence bu dördünden iki tanesini göreceğiz.
Hı.
Ya sürpriz artı bildiğimiz bir oyun olacak ya da iki tane bildiğimiz oyun olacak. Nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Bakmak lazım. Hiç konuşulmayan firmalardan bir tanesi Rocksteady firması. Şundan dolayı konuşmuyoruz. Hani direkt doğrudan katılıp katılmayacaklarını ben bilmiyorum. Söylediler bir şey bilmiyorum. Bir oyuna katılacağız veya katılmayacağız diye.
Ben de.
Rocksteady hatırlayamadıysanız eğer Batman Arkham serisinin yapımcısı kendisi ve çok büyük bir oyun üzerine çalıştıklarını söylüyorlardı. Ve kaç yıldır şunu pompalıyorlar. Yani yıl oldu artık artık. Öyle bir şey yapıyoruz ki görünce aklınız uçacak falan diyen yapımcısı vardı.
Evet, hatta mocap aktörlerinin falan fotoğrafları düşmüştü.
Ha, onu hatırlamıyorum.
Şeyleri sayıyorduk hani adamları. Justice League kadar adam vardı ya da Suicide Squad kadar, ikisi arasında.
Ha. Ya orada 3 ihtimal var. İşte hangi oyun olabilir diye ki gösterilip gösterilmeyeceğini bilmiyoruz ama olası sürprizlerden bir tanesi bayağıdır sesleri çıkmıyor çünkü bu adamların.
Ya şeyi söylediler. Büyük bir oyun üzerinde çalıştıklarını söylediler.
E3'te gösterilip gösterilmeyeceği anlamda söylüyorum bunu.
Evet.
Oyun olarak da ya Justice League oyunu ya Suicide Squad oyunu ya da bir Superman oyunu beklentiler arasında.
Evet, en zoru Superman bence. Yani yapması zor.
Bence hepsi. Bence hepsini yapması çok zor.
Mümkün ama.
Bence hepsini yapması çok zor.
Yani Suicide Squad bence ticari olarak kötü bir hamle olur gibi geliyor.
Evet.
Justice League ve Superman daha olası.
Bilmiyorum artık hangisi çıkar yani.
Yani Marvel Avengers oyunu yapıyorken bunların Justice League yapması en mantıklısı.
Nintendo tarafını biraz hızlı geçeceğim çünkü Switch maalesef ülkemizde çok rağbet gören bir şey değil.
Evet.
Biz Tuncay'la yas tutarız ardından sonra. Metroid Prime 4 ben de görmeyi bekliyorum.
Banko göreceğiz bence.
Yani bence de göreceğiz yani Banko. Pokemon Switch zaten bir duyurusu yapıldı.
Tabii. Evet, burada Pokemon Switch'ten kasıt tabii bir ana RPG serisinin yeni oyunu var. Bir de yeni duyurulan Let's Go var. Let's Go'yu büyük ihtimal görürüz ama ana oyunu bence ya ucundan gösterirler geçen sene Metroid gibi böyle bir gaza getirirler ya da göstermezler bence.
Bayonetta 3 en kesin baktığım oyunlardan biri yani.
Her türlü olur.
Her türlü gözükecek yani. Zelda'nın 3DS oyunu olarak bir de bir oyun var.
Bununla ilgili çok güçlü söylentiler var. Hem Zelda'nın için bir 3DS oyunu yapılıyor hem de bir Zelda remake'i görebiliriz.
Switch için.
Evet.
Enteresan, ilginç bir şey olabilir yani. Star Fox oyunu var. Grand Prix yarış oyunu. Yani Switch'in görmeyi beklediğimiz zaten Star Fox'ta Switch'in hani kullanmayı beklediğim markalardan bir tanesi.
Doğru. Evet, Nintendo'nun önemli markalarından biri. Burada benim en çok merak ettiğim açık dünya Star Fox oyunu.
Çünkü Star Fox pek aram yok. Yani daha çok shooter oyunu. Bir uzay gemisine gidiyorsun.
Evet, ben de çok aram yok.
Ama açık dünya bayağı detaylı söylentiler vardı. Gezegenlere gideceğiz, işte galaksilerde gezeceğiz, keşfedeceğiz, şunu yapacağız.
No Man's
Hani bayağı bir detay
Sky.
Sky.
vardı.
<laughs> No Man's Sky. Yeni bir Fire Emblem, yeni bir Donkey Kong Country oyunu, yeni bir Paper Mario, yeni bir Mario Party oyunu, bir de Fortnite'ı Switch tarafında, Nintendo tarafında görmeyi beklediğimiz oyunlardan bir tanesi.
Evet.
From Software firmasına geçelim. Orada da bir tane teaser görmüştük zamanında. Shadows Die Twice diye bir yazı vardı.
Evet.
O kadar. <laughs> Ya
Tenchu diye tahmin ediyoruz yani.
Evet, öyle tahmin ediyoruz.
yeni IP olduğu da çok söyleniyor.
Ha, onunla ilgili söylentiler de şu, kesinlikle şey değil diyorlar. Hani Soulsborne tarafından bir oyun değil.
Evet, değil.
Yeni bir oyun olacak. Yani atmosfer olarak eski oyunlara yakın ama yeni bir oyun diyorlar.
Tek bir isteğim var. Checkpoint sistemi. Başka hiçbir şey istemiyorum. Zor yap, checkpoint koy. Şu oyuna checkpoint koy. Şu oyuna checkpoint koy adam. Evet, geçiyorum efendim. Deep Silver'da benim en çok merak ettiğim oyunlardan biri. Zaten Deep Silver tek oyuna katılacak büyük ihtimalle.
Evet, Metro Exodus. Onu da Microsoft'ta herhalde izleriz.
%90 Microsoft'ta göreceğimiz oyunlardan bir tanesi. Warner Bros'tan da Mortal Kombat 11 görebilme ihtimalimizi not aldık. Yani
Evet. Orada da şey
Vakit oldu ya. Bayağı vakit oldu.
değil mi? Oldu vakit ardı aslında.
Twitter'da geliştiricisi bir gelen yorum üzerine şey yazıyordu işte, ne muhteşem olurdu biliyor musunuz diyor.
Ed Boon.
Soru işareti ama muhteşemdeki şey cool yazıyor. Cool'un C'sini K ile yazıyor.
Ha.
Oradan bir gönderme kabul edip.
<laughs> Mortal Kombat. Evet, bayağı göndermeni kralı yapmış adam yani.
Tabii canım yani.
Gelelim en çok beklenilen son 2-3 senedir fuarda göz bebeği olan Sony'nin göstereceği oyunlar. Şimdi bunlar söylenti. Kesin olanlar zaten bahsedeceğiz.
Bu da hani bayağı yalan olma ihtimali olan iddialar var ama biz yeni aldık.
Evet. Ben söyleyeyim yani. Yalan olma ihtimali bence. Metal Gear Solid Snake Eater Remake. Metal Gear Solid 3 yani remake.
Yani yalan olma ihtimali yüksek.
İmki bence yalan olma ihtimali %100 yani. Ya bir de ağır şey olmayayım da Konami
Ya bir de şimdi hak tarafı var. Tam Kojima senle de Konami ile araları falan hani sıkıntı.
işte onu diyorum yani. Hani o orada kim neyi remake yapıyor? Konami ben hiç zannetmiyorum o topa gireceğini ama belki akıllanmışlardır. Spyro Remaster Trilogy deniliyor.
Evet, duyuruldu zaten.
O da
Gösterilmesi muhtemel.
bekleniliyor. Medieval Remaster keza duyurulan oyunlardan bir tanesi.
Aynen onu da.
Gösterilmesi muhtemel. Vanquish 2 var. Bunu yaparlarsa harbi takdirimi alırlar yani.
Ha,
İlkinden ne gördüler de acaba ikincisine hani girdiler ama ya tabii güzel bir oyundu bu arada. Sen çok övüyordun daha doğrusu.
İlki çok iyi oyundu. Ben çok överim de satmadı ki abi oyun.
Aynen ha yani belki de bu sefer bak daha ana akıma yaklaştıracağız falan deyip girebilirler. Bence güzel de olur. Yani bence o tarz bir oyunun eksikliği var.
Bence de var shooter oyunun eksikliği.
Yani.
bununla ilgili şöyle bir durum var. Bu oyun aynı zamanda Xbox'a özel olacak söylentisi de çıktı. Son dakika bu da çıktı. Hani hangisi doğru bilmiyorum da Platinum Games'in şöyle bir haberi gelmişti. Yeni bir oyunumuz var. Action Adventure türünde işte fark yaratacak. Yeni bir devrin kapılarını açacak falan. Acaba bunu mu kastediyorlardı?
İlk oyunda Mikami'nin parmağı da vardı bu arada. Mikami başındaydı diye hatırlıyorum ben oyunun Vanquish'in ilkinde.
Olabilir.
Ama bunda ama nasıl bir şey yapacaklar bilmiyorum.
Yakuza serisinin remake, remaster trailerları çıkacaktı büyük ihtimalle.
Evet, zaten yapılacağını söylediler, gösterirler.
Duyuruldu zaten. Aynen. Shenmue remaster serisi olma ihtimali konuşuluyor. 1 ile 2.
Evet, o da onaylandı ama belki görüntülerin ilk defa nedir, nasıl olacak onu gösterirler.
Paylaşırlar belki.
Shenmue 3 ile birlikte.
Ama yine batıya açılmayacaklar falan diye böyle <laughs> abi.
<laughs> Sadece Asya'da kalıyor öyle değil mi? Şimdi de Japon izleyicilerimiz için konferansa 5 dakikalık şey yapıyoruz, devam ediyoruz diye.
<laughs>
Shenmue 3 ile ilgili bir şey görür müyüz bilmiyorum. Geçen 2 sene önce konferansta Shenmue 3'ü PlayStation göstermişti. Gene Shenmue 3 gösterirler mi bilmiyorum. Onun dışında Sony'den sürpriz olarak göreceğimiz çok da bir şey olmaz diye tahmin ediyorum. Hani Horizon 2 diyen var, bilmem diyen var ama Sony bu sene sürprizin çok fazla geçen senelerdeki gibi olmayacağını
Evet.
O.
söyledi. Hani baştan o beklentiyi kırdı. Neden o beklentiyi kırdığını da söyleyelim mi?
Abi çıtayı yeteri kadar yani bir yerden sonra yükseltemezsin bence tabii de.
Neden?
Nedir abi?
Şundan dolayı, çünkü 4 tane baba gibi oyun göstereceklerini duyurdular. Yani fuarı bu 4 oyun üzerine çevirebilecekler. Şimdi de onaylananlar, yani fuarda kesin göreceğimiz oyunlardan devam ediyoruz efendim. Bu sefer tersten gidiyorum, Sony ile başlayalım. Sony, Death Stranding, Ghost of Tsushima, Last of Us Part 2 ve Spider-Man'i göstereceğini, detaylı olarak göstereceğini duyurdu. Death Stranding dışında hepsinden gameplay videosu, oynanış videosu göreceğimizi tahmin ediyorum. Death Stranding konusunda hala da emin değilim.
Yani.
Bence gözükecek.
Yani mantıken gözükmesi lazım. Millet anlamıyor artık ne oldu ne bittiğini ya.
Evet ya.
Ya çünkü zararlı bir şey aynı zamanda. Bu kadar hem kafa karışıklığı yaratıyorsun, ne olduğunu göstermiyorsun.
Evet.
Göstermek lazım, bir güven sağlamak lazım.
Bence de yani. Tam Kojima'ya güveniyoruz, eyvallah. Bir şey demiyoruz da yani bir anlayalım lan oyunu. Oğlum oyunun aktörü bile anlamamış ki.
Anlamamış.
<laughs> Yani
Ya bir şey yapıyoruz ama.
Ha bir de bir kişi de değil. Yani hem Mads Mikkelsen hem de
Norman Reedus.
Norman Reedus.
Norman Reedus ikisi de aynı şeyleri söyledi.
Ya da salağa yatıyorlar, bilmiyorum yani. Kimse hiçbir şey anlamamış.
Guillermo del Toro bile aşağı yukarı öyle bir açıklama yaptı diye hatırlıyorum ben. Yani bir şeyler yapıyor ama çok ilginç ya falan diye böyle.
<laughs> Yani böyle söyleyince ya odada bir şeyler yapıyor ama bütün
<laughs> Evet.
<laughs> Şey bizim oğlan değil mi?
gün oturuyor.
<laughs>
Ve hatta en son Mads Mikkelsen şey dedi. Kendisi de şu an bulunduğu noktadan çok memnun değil falan filan gibilerinden bir şey söylüyor. Adam manyak çünkü anasını satayım. Bir şeyler yapıyor sürekli.
Hiçbir fikrim yok yani ne yaptığına dair. Bethesda'nın kesinliğine ulaşmış oyunları Rage 2 kesin gösterilecek. Zaten duyuruldu oyun. Bir de bir Fallout oyunu çıkıyor.
Yani.
Ama ne çıkıyor belli değil.
In Vault 76, our future begins.
Electronic Arts'a dönüyorum o zaman. Electronic Arts'ta iki tane oyun var. Göreceğimiz kesinleşmiş. Battlefield 5 zaten aşikar olacağı üzere. Bir de Anthem. Battlefield 5 o kadar merak etmiyorum açıkçası. Hani hastası olmadığım için yoksa kötü oyun olacağını düşünmüyorum ama Anthem'i bekliyorum.
Yani.
Nasıl bir şey yapacaklar? Aklımda özellikle böyle bir hikaye kısmından çok soru işareti vardı insanlarda.
Evet, çok umutlu değildik.
Hikaye. Onu kapatacak bir video göstereceklerine dair bir şeyim var. Beklentim var.
Ha. Ya evrene dair 3 aşağı 5 yukarı bir şeyler gördük zaten hani şeyinde.
Evet.
Hani güzel geniş bir alan var falan. Ama ne beklememiz gerektiğini de ben açıkçası çok bilmiyorum açıkçası.
Ben de bekliyorum.
Yani.
Çünkü yani görünen oyun Destiny'ye benziyor. Adamlar diyor ki hikaye kısmı aynı diyor. Eski oyunlardaki gibi olacak diyor. Yani herkesin kafaları karışık.
Ya çok farklı bir şey hala bize sunamadı oyun. Hani diğerlerinden ayıran ne, biz bunu niye oynayacağız?
Evet yani. Çok güzel gözüküyor ama mesela Çok güzel <laughs> gözüküyor yani.
Yani bir satış şeyi yok hala.
Evet, hani neden bu oyunu arkadaşlarımızla uçabilmek için mi almalıyız artık yani, onu bilemedim açıkçası. Geçiyorum bir sonraki firmaya, Ubisoft'ta. Ubisoft'un onaylanan oyunları Beyond Good and Evil 2, The Division 2, Skull and Bones ve işte gösterecekleri ufak tefek şeyler yani ek içerikler.
Evet, ek içerikler, For Honor'a bilmem neye.
Misal misal. Ben burada Skull and Bones'u o kadar merak etmiyorum. İlk çıktığında da çok fazla yükselememiştim. Online gemi kapışması falan böyle yani.
Ha.
<laughs> Sea of Thieves.
Evet.
<laughs> Yani çok yükselememiştim.
Bir de bunda sadece gemideydik diye hatırlıyorum.
Evet yani ya Skull and Bones'a böyle bir gelen eleştirilerden sonra çok geniş bir şey daha eklemeye karar verecekler. Yani böyle hakikaten inip korsancılık oynadığını hissedebileceğin farklı şeyler de olacak. Yani tabanma ilerleyebildiğin. Şu anki hali çünkü bayağı şeye benziyor. World of Warship'in süper grafikli, korsanlı, detaylı hali gibi yani ne var hani bu oyunda daha onu görmek için bakacağım biraz ama The Division 2 ile Beyond Good and Evil 2'yi bekliyorum hakikaten.
Evet.
Özellikle Beyond Good and Evil 2'den düzgün bir oynanış videosu, hani teknoloji demosu gibi değil de düzgün bir oynanış halini görmek istiyorum artık.
Evet. Çok etkileyiciydi teknoloji demosu ama bunu bir oyunda ne kadar yapabilecekler? İşte onu görmek lazım esas yani.
Evet yani. Hani öyle pratiğini biraz daha görmek istiyorum. Division 2'de var mı aranızda çok bekleyen Division 2?
Ya şeyi konuşmuştuk ya, hep genelde ikinci oyunda düzeltiyor Ubisoft.
Evet, düzeltiyor.
Yani The Division'ın nasıl hype'ını bu oyunda göreceksek yani bekleriz.
Evet, göreceğiz büyük ihtimalle. Ubisoft genelde ilkinde atıyor, ikincisinde tutturuyor gibi bir durum var yani.
Yani downgrade mevzusunda da ilk hani kurban olan oyunlardan bir tanesiydi. The Division bir de Watch Dogs aynı şekildeydi.
Evet, Watch Dogs'tu, Division'du. O arada bayağı bir kurban verdiler aslında o hype mevzusuna.
Yani tabii aslında. Yani Ubisoft bugünkü şeyi hep oradan geliyor yani.
Evet. Activision Blizzard tarafında kanadındaysa Activision Blizzard ortak olduğu için, ortak stand açtıkları için böyle yazdık yani. Yoksa Blizzard'dan bir şey söylemeyeceğiz şu anda. Vardır belki de. Call of Duty Black Ops 4 beklediğimiz oyunlardan biri. Yani göreceğiz yani, beklediğimiz değil.
Evet.
Kesin Call of Duty Black Ops 4'te gelecekler. Microsoft tarafını konuştuk zaten. Onun dışında hani Microsoft'un kesin olarak şununla katılacağız dediği bir şey yok. Resmi olarak açıklamadılar biz şununla geleceğiz diye. O yüzden oraya geçiyorum.
Ama bir dünya oyun bekliyoruz. Yani bu kadar uzun ve şey yaptıklarına göre.
Bekliyoruz. Ki bence açıklamamaları gittikçe beklenti de yükseltiyor. Her açıklamadıkları gün ben Microsoft'tan mesela şöyle bir beklentim var.
Aynen.
Saçma gelecek belki izleyenlere ama bence bu sene Microsoft damga vuracak gibi hissediyorum.
Öyle olmak
Fuara.
Bu olmalı.
yani olması gereken o.
Olması gerekiyor.
Square Enix'ten Kingdom Hearts 3 ile Shadow of the Tomb Raider görmeyi bekliyoruz zaten. Yani bunlar da kesin olarak gelecek ve gösterilecekler. Nintendo'nun kesin olarak bakılan oyunları ise Super Smash Bros. Kendisi, Splatoon 2'ye bir ek paket gelirse gelir. Pokemon Let's Go'yu sen zaten söylemiştin daha önce.
Evet.
Monster Hunter Generations Ultimate. Monster Hunter Ultimate ne ya? 3DS için mi?
3DS'teki bir oyunun buraya tekrar gelmiş versiyonu.
Switch'e tekrar gelmiş versiyonu.
Evet.
Ha, buraya deyince Türkiye'ye mi geldi ya?
Yani Switch. <laughs> Şuraya.
<laughs> Şurada Switch var, ben de görmüyorum orada. Ve iki tane firmamız kaldı. Bir Remedy, Max Payne'i ve Alan Wake'i yapan abilerin yaptığı P7 isimli oyun. Ben ondan da bekliyorum bir şeyler, güzel bir şey çıkar diye.
Bu da kesin zaten katılacağı.
Kesin kesin, evet. Ve Cyberpunk 2077 kesin katılacaklardan bir tanesi.
Yani ne göreceğiz acaba?
Şundan bir trailer göstermesinler. Hikaye trailer'ı değil de oynanış görmek istiyorum. Ama hikaye trailer'ı gösterme ihtimalleri yüksek, onu da söyleyeyim. Ya çünkü bir kere teaser gösterdiler sadece. Pat diye gameplay göstermeme ihtimalleri var.
Yani Ya şimdi şey de var ya, gönül istiyor ki artık o kadar da vakit oldu ve ellerinde o kadar malzeme var ki hem gameplay trailer şey, ya hem yani trailer gelecek, gameplay de olabilir, story trailer de olabilir.
Yani oyun bitmiştir artık.
Üzerine de bir 7-8 dakikalık en azından sahnede falan şöyle bir hani bakın şöyle bir şey var diye etrafı gösterdiğimiz olmak zorunda. Çünkü çıkışının da bak yani bu E3'ten yani bu E3'te bir sonraki E3 arasında çıkışının bile ben geç çıkmasını yani bekliyorum artık yani. Çünkü abi daha ne yapacaksınız? Bir şey ne yapıyor ki bunlar?
Evet, şunu söylemiş.
Gerçi bunlar bir yandan da dağıtımcı oldukları için parayı oradan kazanıyorlar. Öyle bir yanı da var. Dolayısıyla tamamen şu an benim sıkılmış olmamın atarını izlemiş olabilirsiniz ama yani geliştirici olarak da artık hadi yani.
Ya bir de şöyle bir şey var abi. 2021 için de başka bir oyun planları var. Yani 2020'de çıkarmak üzere başka bir oyun üzerine çalıştıklarını da söylediler.
Ha değil mi? Doğru.
Evet.
Evet, zaten bu da hani direkt Cyberpunk olarak değil de bir RPG oyunu olarak duyuruldu.
Öyle bir konferansta konuşmuştuk.
Herhalde odur diye biz de tahmin ettiğimiz için onu söylüyoruz yani.
Ya evet, Cyberpunk'tır yani. Yeni RPG ne gösterecekler orada?
Çünkü bir ara şey de çıkmıştı hani bu yeni RPG aslında farklı bir oyun yapıyorlar. Bir yandan farklı bir RPG diye de.
O var. Var. Bir yandan farklı bir oyun yapıyorlar.
Hani o 2021'de gelecek olan mı yoksa bu mu yani? Buysa çok saçma olur çünkü.
Hayır, saçma şey mi olur canım? Ya yok, yeni yaptıklarını önce çıkartıp Cyberpunk'ı sonra mı çıkartacaklar? Hayır canım, çok saçma olur. 2019.
Çünkü ekstra bir stüdyo falan da çalışıyordu ayrıca.
Evet. Yani bir RPG daha bir yandan yapıyorlar. O yüzden 2020'ye sarkmaz Cyberpunk. 2019'da bence de en geç 2019 çıkacaktır. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Biraz fazla iddialı olacak belki ama şunu hatırlıyorum ben. Bir ara bu adamlar şunu demişti. Biz Bethesda'nın oyunlarını gösterme politikasını takdir ediyoruz. Biz de bundan sonra benzer bir şey
Evet, ben de onu
Evet.
yapacağız.
diyecektim.
Ne demek oluyor bu? Oyunu gösterip peşine çıkartmak.
Yani 2018'de.
Yani Bethesda 2018 sonbaharında bir anda Cyberpunk 2077 oynayabiliyorsak orası yıkılır. Bunu bir de Microsoft konferansta söylerse, bir de Microsoft bunun üzerine 4K 60 FPS sadece bizde falan derse Microsoft bayağı artı puan almış olacak yani.
Evet.
Kendi oyunu olmasa bile.
Bağırır herkes.
Yani düşün hani her yerde oynayabileceğin oyunu ama millet senin fuarını hatırlayacak.
Tabii tabii.
Senin konferansını hatırlayacak.
Yani Witcher'da yaptılar mesela 4K 60 FPS performansı. Hani yine orada gösterilmesi muhtemel.
Ya durduk yere şöyle bir geçen işte kardeşimle konuşuyoruz. Şeye bakıyoruz hani kaç oyun var diye. Abi kafadan ilk defa bir fuarda, ilk defa bir E3'te 18 oyun saydım. Gerçekten görmeyi beklediğim ve birçoğunu göreceğime inandım. Daha önce hiç böyle olmuş. Daha önce ben hiç bir E3'te bu kadar fazla beklediğim oyun olduğunu veya işte görmeyi bu kadar umduğum oyun olduğunu tahmin etmemiştim. Yani hiç. Yani normal her sene gaza gelirim çünkü. Tamam mı? Ama her sene şu olur. Yani hep gaza geliyoruz. Her sene söylentiler çok böyle şey olurdu. Basit olurdu. Bu sene söylentiler çok güçlü gibi geliyor bana.
Evet. Bir de daha son gün söylentileri de olacak.
E3'ten evet.
Mesela
Onları saymıyorum. Bak şu bile yeter. Benim kalbimi zorluyor şu.
Shadow of the Colossus'un remake'ini biz yayın günü öğrenmiştik.
Evet.
Hakikaten de doğru çıkmıştı. Mesela ben öyle bir remake de bekliyorum. Şu an haberimizin olmadığı eski bir oyunun yeniden yapımı bence gelecek yine.
Muhakkak olabilir.
Şu an mesela hiç konuşmadığımız bir tane sürpriz olur mu onu merak ediyorum ben. Hiç konuşmadığımız.
İnşallah olur çünkü en çok yani heyecanı o yaratıyor.
Bence olur ya.
Bence hiç konuşmadığımız bir şey kalmadı oğlum.
Çünkü bunların hepsini biliyoruz.
<laughs>
Duyurulsa heyecanlanacağız ama hani aynı şey değil. Bir anda hiç bilmediğim bir şey görmek daha iyi.
Ya
Ya ben sana söyleyeyim, ben konuşmadığımız ne kaldı ki abi? Ne görebiliriz yani?
ama şey var şimdi hani
Ya sıfırdan bir IP olabilir. Çok heyecanlandıracak.
Belki.
ya sızıntılar üzerine konuşurken Aradaki sızıntılardan bazıları hakikaten sızıntı olduğu gibi bazıları da kontrollü sızıntı olabilir. Hani esas bir tanesini saklayıp falan hani ya öyle bir şey yap artık zaten bunları planlayarak hani hep veriliyor bu bilgiler ya.
Allah'ım. Gelsin artık.
Ya gelir.
E3, E3. <laughs>
Çok büyük bir şey mi oluyor ama ben kesinlikle sürprizle karşılaşacağım. Yani şey gibi değil, aa VR oyunu yapıyorlarmış şey değil. Hakikaten oynamayı isteyebileceğimiz bir oyunu yani aynen Shadow of the Colossus örneği aslında o açıdan bayağı başarılıydı.
Evet.
Hani remastered'ı aslında bakarsan çok heyecanlanmazsın ama yani eski bir oyun sonuç itibariyle güzel bir
Remake.
Yok, remake.
oyundu. Bu şeyle elindeki teknolojiyle daha da güzel olur falan diye düşünüp gaza gelebiliriz.
Bilmiyorum arkadaşlar. Hep beraber seyredeceğiz, E3'e bakacağız bakalım. Bu kadar gaza gelmeye gerektirecek bir şey var mı yoksa küfür basacak mıyız bilmiyorum. <laughs> Umarım küfür basmayacağımız ve her konferanstan bir tat alabileceğimiz bir yayın olacaktır.
Evet. Her konferanstan bir tane iddialı oyun gelecek.
Yani gelecek bir tane de etmez abi.
Yani E3'ün en iyisi olmaya aday olan bir sürü oyun olacak bence.
Umarım öyle olur. Umarım böyle bol bol oyun gördüğümüz bir E3 olur. İnşallah Assassin's Creed Battle Royale, Fallout Battle Royale'leri <laughs> görmediğimiz Cyberpunk Battle Royale gelmiş değil mi böyle? Uzayda kapışıyorsun falan. 100 kişi atlıyorsun haritaya böyle. Herkes çok tutunca ona döndürüyor bir anda oyununu. Ne göreceğiz bilmiyoruz ama yani ilk defa bir konferansta en az heyecanlandığım oyunlar Battlefield, Call of Duty yani. Hiç heyecanlanmam. Hatta ya olmasa da olur benim için dediğim bir E3 geçireceğim yani. O yüzden de ayrı bir heyecanlıyım, ayrı bir gazlıyım. Yayın programımızı tekrar ekrana getirelim. Bu saatlerde yayında olacağız sevgili arkadaşlar. Sizleri de bekleriz. Uzun uzun şeyler olacak. Sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Konferans aralarında yayını terk etmeyeceğiz. Geçen seneki gibi muhabbetler, oyunlar, oyunlar takılacağız artık.
Evet.
Programımıza ne alırsak. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.